Suçtur kadın olmak. Çünkü herkesin sahip olmak istediği bir bedenin vardır. Korumak zorunda olduğun bir namusun ve sevmeye yasaklı törelerin. Adam gibi adam derler de kadın gibi kadın demezler. Taş gibi derler. Soğuk olmak zorundadır. Hissetmemesi gerekir. İyi görünmelidir ama öyle çok iddialı falan da olmaması gerekir. Erkeğin yanında yerini bilmelidir. Kadın olmak suçtur bu hayatta. Seversin, deli derler. Sevmezsin, kötü derler. Elde ederler, basit olursun. Elde edemediklerinde konuşmalarına meze olursun. Susarsın, bir şey bilmiyor derler. Konuşursun, dili uzun derler. Yani erkek olmak doğuştan bir güçtür. Kadın olmak eksiklik, güçsüzlüktür. Eksik etektir kadın, aklı ermez. Gözü açılmamalı. Sırtından sopa, karnından sıpa eksik olmamalı. Çünkü kadın şeytana açılan kapıdır. Ve o kapıyı kadına açtırmamalı. Oysa erkektir kadını eksik hale getiren, umutlarını alıp etek altına iten, inançlarını yok eden, erkektir bir melekten şeytan yaratmasını bilen. Kadın yüzeyseldir görünürde. Karmaşıktır erkekten istediği şeylerde. Oysa kadın derindir ve derine dalmasını bilen vurgun yeme ihtimalini göze alabilmelidir. Cesurdur kadın, öyle erkek gibi ölçüp tartmaz. Seviyorsa bodoslama dalar. Sevdiği için bütün engelleri aşar. <laughs> Oysa erkek korkaktır. Ne kadının ilgisini kaybetmek ister, ne de ona bir gelecek vaat eder. Yedekte tutar. Yani daha iyisini bulamazsa eğer, işte o zaman elinin altındakiyle idare eder. Kadın karmaşık gibi gözükür. Oysa istediği yalnızca üç şey: sevgi, sadakat ve dürüstlüktür.